Hazreti Nuh, müşriklerin tüm baskılarına rağmen onları uyarmaya devam ediyor, doğru yolu bulmaları için gece gündüz çabalıyordu. Ancak yaptığı uyarılar inkarcı kavmini doğruya yöneltmemişti. Çünkü kavmindekiler Allah'ın yoluna girmemek için direniyor, büyük bir cehaletle Hazreti Nuh'un uyarı ve öğütlerine kulak tıkıyorlardı. Hazreti Nuh bu durum karşısında yine çok büyük bir içtenlikle Allah'a dua ederek ondan yardım istedi. Gerçekten ben yenik düşmüş durumdayım. Artık sen bu kafir toplumdan intikam al. Rabbim, gerçekten ben kavmimi gece ve gündüz davet edip durdum. Fakat davet etmem bir kaçıştan başkasını artırmadı. Allah, Hazreti Nuh'un büyük bir samimiyetle yaptığı duasını kabul etti. Ona müşrikleri büyük bir azapla cezalandıracağını haber verdi. Bu azap çok büyük bir tufandı. Allah'ın emirlerini titizlikle yerine getiren Hazreti Nuh'a Allah bir gemi inşa etmesini emretti. Nuh peygamber büyük bir özenle gemiyi inşa etti. İman edenler tufan sırasında bu gemiye sığınacak ve Allah'ın inkarcılara gönderdiği büyük azaptan kurtulacaklardı. İnkarcılarsa suda boğulup yok olacaklardı. Allah'ın Hazreti Nuh'un iman etmeyen kavmine nasıl bir ceza verdiği Kuran ayetlerinde şöyle bildirilir.
Bizim gözetimimiz altında ve vahyimizle gemiyi imal et. Zulme sapanlar konusunda da bana hitapta bulunma. Çünkü onlar suda boğulacaklardır. Tufan günü geldiğinde Hazreti Nuh, Allah'ın emri üzerine inşa ettiği gemiye ailesini ve iman edenleri bindirdi. Ayrıca bazı hayvanlardan ikişer çifti de gemiye yükledi. Kur'an'da bu olay şöyle bildirilir. Sonunda emrimiz geldiğinde ve tandır feveran ettiği zaman dedik ki, her birinden ikişer çift hayvanla aleyhlerinde söz geçmiş olanlar dışında aileni ve iman edenleri ona yükle. Zaten onunla birlikte çok azından başkası iman etmemişti.